Günaydın Dilara.
Utanmadan günaydın diyor ya.
Anlamadım.
Utanmadan günaydın mı diyorsun?
Neyi utanacağım lan? Niye utanacağım daha doğrusu?
Sinirlerim bozuldu.
Dünkü yanlış anlaşılmayı diyorsan...
Yanlış ya... anlaşılma mı?
Evet.
Hala yanlış anlaşılma ya. Ezel'in kör annesi gibi boşluğa bakma, dön adama bak manyak. Tövbe tövbe.
Ben konuşmak istemiyorum kendisiyle.
Severler Ezel'i.
Sıkıntı yok.
Tabii.
Hep örnekler veriyorlar.
Ben bu yerden anımsıyordum falan.
Aa bak onunla konuş.
Ya tamamen gerçeklik dışı bir
Ama
Hadi git onunla konuş.
olaydı.
Hadi hadi bak Buse'yle konuş.
Eyşan'ımız bir erkek çıktı arkadaşlar.
Ne alaka Dilara? Tamamen gerçeklik dışı bir olaydı. Zaten bunu sana dün akşam da söyledim, konuştum. Yani eğer bundan dolayı tamam bu şekilde davranmakta haklısın ama tamamen gerçeklik, gerçeklik dışı bir olaydı.
İnanmıyorum.
Ve ben bir daha olsa bir daha yaparım çünkü gerçek değil. Tamamen şaka üzerine yapılmış bir konuşmaydı.
Sen benleyken şaka bile yapamazsın. Sen ne boş boş konuşuyorsun?
Şimdi konumuz bu mu?
Konumuz başka ne olacak?
Konumuz şu anda yanlış anlaşılma üzerinden.
Konu, bu, bir bu, bir bu yani. Hadi git Buse'yle konuş hadi.
Buna ne biçim tavırlar, ne biçim konuşmalar?
Sen bu, bu sen bu tavırları hak ediyorsun çünkü.
Bu tavırları hak ediyorum.
Evet. Sen daha fazlasını hak ediyorsun da burada yapamıyorum ben.
Tamam da farklı bir tavır sergileyerek üzüntünü belli edebilirsin, tribini belli edebilirsin.
Tamam ben de bu şekilde ediyorum.
Hadi git hadi derken dersen yani burada ben farklı anlarım. Hadi git yani sen kendi, Kendi saygını bozarsın bu şekilde yaparsan.
hadi git. Tamam hadi git. Hadi hadi.
Tamam ya git. Alın bizi tamam.
Alın bizi tamam hadi git.
Tamam.
Gözüm seni görmek istemiyor.
Hem suçlu hem güçlüsün gerçekten.